Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Bugün de sizlerle yeni bir videoda karşı karşıyayız. Arkadaşlar, gün içinde e, sık sık sorular soruyorsunuz. E, ben de elimden geldiği kadar yanıtlamaya çalışıyorum ama iş saatinde olduğu için e, karşılık veremiyorum arkadaşlar. Akşamüstü karşılık vermeye çalışıyorum. Mesela e, arkadaşlarımız sorular soruyor. Biz de e, bildiğimiz kadar aktarmaya çalışıyoruz. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar, ben usta değilim. Ben de sizler gibi bir hobiciyim. E, bu işi meraklı bir e, kişiyim. Araştırmayı seven bir insanım. E, sağlık üzerine ve hazırlama üzerine, görüş üzerine, damızlık üzerine bildiklerimizi aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Şimdi şimdi e, soru soran arkadaşlara cevapları veriyoruz ama şöyle bir şeyle karşı karşıya geliyoruz. Elimizdeki diyor hayvanları diyor eklemek gerekiyor diyor. E, siz senden diyor bir tavuk bir horoz alabilir miyiz falan e, tarzında konuşmalar oluyor. Ben her videoda şunu dile getiriyorum. Belki duymamış veya e, işitmemiş arkadaşlara söylüyorum. Arkadaşlar, ben her videoda ne diyorum? Ben hobiciyim. E, benim platformum sadece eğitim amaçlı çekilmiş videolar. E, tabii bu işin ticaretini yapan arkadaşlara ben sonuna kadar saygı duyuyorum. Ama böyle abartılı anlatanlara da gülerek karşıdan e, gülüyorum yani. Çünkü e, sonuçta e, biz bir şeyler yapıyoruz, ediyoruz, bir şeyler indiriyoruz, kaldırıyoruz. Yani müsabakalar yapıyoruz. O esnada söylüyorum. E, o bakımdan arkadaşlar, yani benden yumurta tarzı veya tavuk tarzı veya horoz tarzı mutlaka bunu isteyen arkadaşlara şunu dile getiriyorum. Arkadaşlar, ben bu işlerin satışını yapmıyorum. Yapan arkadaşlara da dediğim gibi saygı duyuyorum. Adam emek etmiş veya farklı bir şey yapmış. Benim mesela geçen seneden kalan kartlarım var. Çok iyi puanlar gördüler. Yani şöyle söyleyeyim, elli beş altmış bin lira paraları gördüler. Ben dönüp de bakmadım, vermedim de, halen de bu sezonda saklıyorum. Kısmet olursa bu sezonda onları e, devam edeceğiz. Şimdi şuna dile getiriyorum arkadaşlar. Şeker de kucağımıza geldi. <laughs> Şekeri bilen, şunu dile getiriyorum arkadaşlar. Benim anlattıklarımı, çektiğim videoları detaylı bir şekilde hayvanınıza uygulamaya çalışın. Eskiden böyle bir şey yoktu arkadaşlar. Eskiden YouTube ortamı diye bir şey yoktu. Gerçekten YouTube e, çok bulunmaz bir nimet. İyi amaçlı kullanırsan çok iyi. Ama kötü amaçlı kullanırsan bir şey diyemiyorum. E, şimdi YouTube'de biz bu bilgileri aktarmaya çalışıyoruz bildiğimiz kadarıyla. Bak gene diyorum, usta değilim, bildiğimiz kadarıyla tecrübelerimizle e, yanaş, yani çocukluktan beri bu işi yapıyoruz. Ben daha ben daha bilmiyorum ki kafamda tavuk horoz eksik olduğunu yani gerçekten onu söyleyeyim. Yaşım da kırk dört.
Ee, merak eden arkadaşlara da şunu söyleyeyim. Bazen memleketin soruyorlar. Onlara da söyleyeyim. Arkadaşlar ben Artvin Hopalıyım. Esas Artvin Hopalıyım. Ee, Sakarya'da ikamet ediyorum arkadaşlar. Yani bunu da özetleyelim. Soran arkadaşlara e, dur kızım in aşağı. Soran arkadaşlara, e, merak eden arkadaşlara bunu söylüyorum. Bir de bu arada sık sık hayvanları rahatsız olan arkadaşlar var. Mesela ne var? Üşütmüş arkadaşlar hayvanları. Şimdi iki milyon e, horozcu sayfasında ben dediğim gibi yöneticilerden biri benim. üç kişiden biri benim. E, burada adaletli bir şekilde davranmaya çalışıyoruz. E, kimseye ayrım gayrım yok. Arkadaşım bu bile olsa e, eksik paylaşımlar yaptığı zaman e, biz buna kızıyoruz ve e, arkadaşlıkla şeylikten çıkartıyoruz arkadaşlar. Grup yönetici, e, grup üyeliğinden. Şimdi şöyle de bir şey var. E, bu horoz eklemek isteyen arkadaşlar, yani kanına kan katmak isteyen arkadaşlar, ben her videoda şunu dile getiriyorum. Horoz, ben senin elindeki tavuğu bilemem. Benden terap, e, talep ediyorlar. Horoz sat bize veya tavuk sat. Ben zaten biliyorsunuz arkadaşlar defalarca bunu gündeme getirdim. Horoz veya hor, tavuk zaten satılmaz. Benim benim ustalarımdan öğrendiğim bu. Benim bildiğim bu. Ha, satana ben niye sattığını diyemem. Bir şey de diyemem. Çünkü adam emek etmiş, büyütmüş. E, yumurta satan adama da bir şey diyemem. Gene dediğim gibi adam emek ediyor, marif şey yapıyor. Bunlara hiçbir şey, kimsenin de bir şey deme şansı yok arkadaşlar. Çünkü gerçekten maliyetler çok yüksek. E, mesela şu konuşmalar oluyor. Facebook ortamında da biz bunları görüyoruz. Facebook ortamında da dediğim gibi biz bunları görüyoruz. E, adam diyor ki ya diyor daha diyor yeni zıplamış hayvana diyor on bin lira para çekiyorlar diyor. E, diyor çok büyük para diyor. Muhakkak tabii ki büyük para. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bu işin ticareti yapan adamların da karşı tarafı düşünmek gerekiyor. Nasıl düşünmesi gerekiyor? Şimdi bir gün e, bir işçinin, ustanın e, günlük e, ustalık yövmesi ne kadardır arkadaşlar? Kendinize pay biçin. Aşağı yukarı Türkiye standartlarında bir buçuk lira. Şimdi bir usta e, bir güzel horoz zıplatmış. İyi diyelim yani. İyi zıplatmış bir horozu almak istiyor. Diyor ki on bin lira diyor. Çok geliyor karşıdaki adama. Şimdi en basit biz sizde bir hesaplama yapalım. Hani şimdi böyle bazen de e, bu e, diyorlar ben satıcı. Bak bunları da şunu e, satıcı arkadaşlara da şunu e, savunuyorum. Şunu niye emek ediyor bu arkadaşlar da. Şimdi on bin lira para istedi diyelim adam. Bu adam yumurtadan çıkarttırıyor yavruyu. yirmi bir gün bakıyor. Doğru mu?
Yumurtadan çıkarttıktan sonra yirmi bir gün bakıyor. yirmi, şey, yirmi gün içinde çıkartıyor. Ondan sonra üç aylık dönemde çok iyi bakıyor. Yumurtasıdır, odur da, e, lambasıdır, kurgudur, şudur da budur da. Doğuda bakan arkadaşlar zaten onlara bir hayretle bakıyorum. Gerçekten olma, e, imkansızı başarıyorlar. Gerçekten imkansızı başarıyorlar. Doğuda e, sevdiğim, değer verdiğim, bak buradan e, devamlı görüştüğüm e, Gürkan kardeşime, Murat, Murat Argın kardeşime, ondan sonra damızlıkçı olarak e, birkaç tane arkadaşım daha var. İşim şu an isimleri aklıma gelmedi. Gerçekten bu insanlar e, bu işlere ömrünü veriyor e, ve şeyini veriyor, emeğini veriyor. Bir şeyler çıkarmaya çalışıyor ve çıkarıyorlar da. Şimdi diyelim ki bu bir yavruyu yirmi bir gün içinde çıkardın. üç ay baktın. Bugün bir kişi, geçenki videoda da bahsettim. Bir adam tutsan yüz lira yövmiye versen üç yüz altmış beş günde otuz altı bin, otuz altı milyar, milyar beş yüz T L para yapar arkadaşlar. yüz lira yövmiye versen. yüz lira yövmiye için de kimse gelmez zaten. Bugün ustanın, bir ustanın, iyi bir işini bilen bir ustasının yövmiyesi iki buçuk lira. Hadi bir buçuk lira diyelim. Bir buçuk lira hesaplayalım. Şimdi on bin lira horozu çeken adam emek etmiş, on bin lira istiyor. Diyor ki karşıdaki adam çok. Madem çok diyen kişi, vatandaşlar, bak bunları özellikle söylüyorum. on milyar para, on bin lira, on bin T L dediğimiz para. Beraber hesaplayalım. Ee, birer buçuk milyardan yövmeye vursak ne yapar? Ee, yedi günde yedi günde ne yapar arkadaşlar? on milyar beş yüz yapar. Doğru mu? Yani yedi günde sen bir iyi bir horozu kapına sokabilirsin yedi günde. Şimdi yedi gün eksi üç yüz altmış beş gün eşittir. Veya otuz altı bin beş yüz eksi on bin diyelim, yirmi. Şimdi bu adamın vermiş olduğu emek komple horozlara veya bilmem nelere nereye gitti? Soruyorum şimdi. Öyle tek taraflı düşünmemek gerekiyor. Gerçekten bu işin hakkını veren, e, ticaretini yapan, e, güzel hayvanlar çıkartan arkadaşlara sonuna kadar destek çıkıyorum. Çünkü bu arkadaşlar olmasa gerçekten e, Türkiye'de e, bu işler olmaz. Çünkü çoğu arkadaşımızın yeri yok, imkanı yok, hazır hayvan alıyor. Hazır hayvan aldığı için e, diyor ki ben en iyisini almaya çalışıyorum. En iyisini alacaksan iyi paraya alman lazım en iyisini. Bunu unutmayın arkadaşlar. Bunu e, mutlaka gündeme getirmek istedim.
Çünkü damızlıkçı arkadaşlar hep böyle e, eksi pozisyonda yaklaşanlara e, ben bunu bir artı pozisyonu biraz da düşünmenizi e, istedim. Ben gene gidiyorum. Ben hobiciyim arkadaşlar. Usta da değilim. Her videoda bunu dile getiriyorum. Ama arkadaşlar yakıştırma yapıyor. Sağ olsunlar abilerimiz, kardeşlerimiz. Burada ayrı ayrı teşekkür ederim. Ee, Resul kardeşimle ayrı bir video yapacağız. Onlar bize sorular soracak. Biz de bildiğimiz kadar aktarmaya çalışacağız. İnşallah güzel bir fikir alışverişi olacak. Bilmeyen veya bu işe yeni başlayan veya bildiğini zanneden eksiklerini tamamlamak için şeyleri bizim videolarımızı izleyebilir. Bunlar da soru cevap olacak. Bildiğim kadarıyla aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Çiçek şimdi şöyle de bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar on ay veya on bir ay beklemiş arkadaşlar. on bir ay beklemişler. Şimdi görüyorum. Tüyleri daha kurutmadan idmana sokan arkadaşlara şunu sesleniyorum. Bu ne aceleniz var? Arkanızdan kovalayan mı var? Veya birine bir şey mi kanıtlamak istiyorsun? Amacınız nedir? Bir Hint horozu on bir aya kadar, on aya kadar normal şeyini tamamlar. on, on birinci bir aya kadar da şey yapar. Gagasını atar. Yani e, normal gagasını yerine getirir. Siz bunları <clears throat> erkenden zıplatıp e, idmana sokmak amacınız nedir? Ha, satmak istiyorsanız ayrı bir şey. Bir şey diyemem. Ama eğer iyi bir usta on bir buçuk aylıktan sonra başlasın, bir yerlere geleceğine inanıyorum. Şunu da söylüyorum. Yaz yavrusuyla kış yavrusu farklıdır. Kış yavrusu hazırlaması daha zordur. Ocak, Şubat yavruları, Aralık yavruları hazırlaması, Kasım yavruları daha zordur. Ama Mart, mesela şöyle söyleyeyim, Türkiye standartlarından Mart, Nisan ve Mayıs yavruları hazırlaması daha kolay olur. Çünkü güneşi gören hayvanlar ve etkileşimi karşı taraftaki şeyi daha farklı olur arkadaşlar. Bizim Türkiye standartlarını alacağınız en iyi yavru Mart, Nisan, Mayıs'tır arkadaşlar. Ha, Haziran, Temmuz almış arkadaşlar da var. Ben de aldım. dört tane müsabaka yaptı, yapan hayvanlarım var. İyi puanlara gören arkadaşlarım, şey, e, hayvanlarım var. Mühim olan e, Mart, bizim Türkiye standartlarından bahsediyorum arkadaşlar. Mart, Nisan, Mayıs arkadaşlar. Bu aylara dikkat edelim. Bu aylarda yavru alalım. Özellikle soğuk iklimde yaşayan arkadaşlar, doğudaki yaşayan arkadaşlar özellikle Ocak, Şubat, Mart yavrusu, Ocak, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, e, Pardon, özür dilerim, karıştırdım. Aralık, Ocak, Şubat, Mart yavrusu almasın. Çünkü e, kısa kalıyor ve e, soğuktan düştüğü için ete geçiyorlar arkadaşlar. Muhakkak Mart, Nisan, Mayıs yavruları alsın. Mesela bizim bu e, Marmara bölgesinde arkadaşlar şunu söyleyeyim. Nisan yavruları efsane çıkıyor. Gerçekten efsane çıkıyor. Nisan'dan sonraki yavrular da aynı şekilde. Buna dikkat edelim. Şimdi ortaklaşa dediğim gibi bir video yapacağız. Soru cevap bir videosu yapacağız. Onları da size iki sayfamızda da aktaracağız. İnşallah sizlere yararlı bir videolar olur. Sizler de kendi hayvanlarınızı bunlara uygularsınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kedi de bizi peşimizi bırakmıyor. Yani her zamanki ayağımızın dibinde geziyor. Allah'a emanet olun arkadaşlar.